Bu ne lan? Bomba mı lan bu? Ana. Demlik mi lan bu? Ana. La böyle hediye mi olur lan?
Ahmet'in sihirli lambası.
Vallahi mı?
Sıvazla, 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 sıvazla. Sıvaz. Sıvazla, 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 sıvazla.
Lan siktir git lan. Ulan Tekin bu da senin şakalarından biri ha, değil mi? Melek. Sen. Sen. Sen ölüydün lan.
Ben sana kafanı kullanır, disiplinli çalışırsan, bu ahlak takımından uzak durup, alkolü bırakır, spor yapar, fit olursan, at binmeyi, kılıç kuşanmayı, ok atmayı öğrenirsen...
Lan bir sus. Allah Allah. Bitmedi arkadaş ya. Rüyam bitti bitecek. Az sonra sabah olacak. Ben uyanacağım. Hala maddeler bitmedi ya. İnsanın kendi rüyasında uykusu gelir mi lan? Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi Christopher Nolan Inception'da haybeye kasmış ya. Sen yeter misin tek başına? Hem de tek plan. Sana göre çok yanlış meslek yapıyormuşum ben. Yordun beni ya.
Öyle mi diyorum ben? Hiç konsantre olmuyorsun ki. Hayır, karşındakinin ne söylediğinden çok az sonra kendi söyleyeceğin şeylerde kafan.
Lan bırak bu Twitter'da sevgili yapmaya çalışan lideri tıkalı kız aforizmalarını. Çıkar çıkmaz hemen dırdıra başlıyorsun. Dır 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 dır. Dile benden ne dilersen sahip demen lazımdı.
Aman senle mi uğraşacağım ben lan? Yürü git lan. Başarısız aktör bozuntusu. Yürü git.
Ev benim lan, nereye gideyim? Ev benim. Zibidiye bak. Melek ne diyeceğim ben sana ya? Nasıl öldün ya? Biz çok üzüldük seni kaybedince.
Ne ölmesi? Ölmedim ki ben.
Nasıl ölmedin lan? Onca zamandır neredesin sen? Ana. Lan! Melek gitme lan! Melek! Lan! Melek! Ne oldu, çekmiyor mu ya? Melek!
Dile benden ne dilersen sahip.
Lan siktir git!
Emredersin.
Oğlum ya o dilek değildi. Gel buraya gel. Lan gel buraya oğlum.
Sıvazla, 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 sıvazla.
Ne oluyor lan? Ne biçim rüya lan bu? Allah Allah. Yapım ofisin masasının burada ne işi var ya? Ha ben yapım ofiste toplantıda uyuyakaldım. Ahmet! Uyan! Ahmet!
Oh! Oh! Lan oğlum toplantı toplantı yapmayalım ben. Sabahlara kadar uzuyor. Sıkılıyorum ben ya. Uykum geliyor benim ya.
Ya uyumuş numarası yaptım. Biliyoruz. Uzatma.
Hiç de bile. Vallahi uyudum. Hem rüya bile gördüm. Rüyamda sihirli lamba vardı. Ovalıyordum. İçinden üç harfli çıkıyordu. Dile benden ne dilersen diyordu.
Ne diledin lan?
Emek bizimdir, bizim kalacak dedim.
Ya Ahmet yeme beni. Ben sana geçen gün gel emek için yürüyoruz, katıl bize destek ol deyince sen aralarda park yeri yok, sahilde yapsaydınız yürürdüm dedim mi demedim mi?
Ya bırak. Bu salak kesin şaşırmıştır, küfür etmiştir.
Korktum oğlum.
Bak bak.
Çocuklar bana odaklan. Gala yapamıyoruz. Çünkü paramız yok. E reklam da veremiyoruz. Çünkü paramız yok. Büyük salonlarda vizyona giremiyoruz. Sadece üç küçük salonda gösteriliyoruz. Çünkü Ne alakası var lan?
paramız yok.
Çünkü başrollerde sizi oynattık. Kafama tüküreyim, kafama. Afişte suratınızı gören hortlak görmüş gibi oluyor. Üç sapın hikayesi. Peh!
Oğlum sizde ekran antipatisi gibi bir şey var. Biz çözemedik ya. Toplumun ortak bilincinde nefret edilen birilerine mi benzetiliyorsunuz? Nedir yani? Sadi Celil Cengiz nedir?
İyi bir şey mi dedi bu?
Yok be oğlum. Üçünüzü toplasan anca bir tane adam eder. O da bu ülkenin ihtiyacı olan en son adam dedi yani.
<laughs> Nasıl koyduysa. Al.
Hayırdır lan? Toplu sünnet mi var ha?
Hakikaten ha. Cuma namazı saatinde şadırvana gelmiş gibiyim. Bu ne kalabalık lan?
Bak benim de burnuma sıcak halk ekmek kokusu geldi. Koşullu refleks işte. Ne zaman böyle bir kalabalık görsem burnuma o koku gelir.
Oh, vallahi benim burnuma da kurban pazarı kokusu geldi lan. Besili inek, tezek, saman, oh mis.
Ha, anasını satayım sanki ömürleri ekmek kuyruğunda, şadırvanda kurban seçmekte geçti ha bu pezevenklerin ömrü. Ulan hiçbiriniz bar kuyruğuna girmediniz mi lan?
Kardeşim ben bara gittiğim zaman mekan sahibi beni kapıda karşılar. Benim kuyrukla tek alakam kurban bayramında olur, yağlı olur.
Kolektif şuurun eş anlamlısı.
Ay ne lan? Kelimenin kökü kol.
Şimdi kolektif şuur insanlar kendilerini iyi hissetsin diye uydurulmuştur. Aslında yoktur ama var gibi yapılır. Herkes bilir ama gören kimse yoktur. Demokrasi gibi bir şey. Anladın?
Ne oldu? Mutlu oldun mu? Başın göğe erdi mi? Ulan sen ekran yüzüsün. elli beş ekran tüplü televizyon. Kareli, köşeleri kocaman. Kafaya bak! Sanki Sünger Bob'un gövdesi. Sen niye mesaj verip duruyorsun lan? Yakacak mısın bizi oğlum?
Ya Ahmetciğim herkes Salih abin değil ki on altıya dokuz white skin'e küt diye otursun, kadrajı doldursun.
Bak böyle Salih abi gibi boş konuş oğlum. Ne yapıyorsun sen ya? Yakacak mısın sen bizi ya?
Çocuklar, Beni bu önemli günümde yalnız bırakmadığınız için ne kadar teşekkür etsem azdır. Heh.
Rüstem abi senin bugün yedin çıktı abi. Adettendir. Sen öldün ya. Senin yedinde böyle mevlüt okutuluyor. E, tavuklu pilav dağıtılıyor.
Vallahi biz biraz pikniğe çevirdik olayı, idare et. Ama seni ne kadar sevdiğimizi anla.
Sizin de yedinizde küçük tüp getirip menemen yapanlarınız bol olsun. Darısı başınıza.
Onur, damatlığını çıkarsana oğlum.
Ama işim başka giymiyorum ben.
Onu demiyorum lan. Düğünden önce damatlık giymek düğüne husumet getirir. Ayrıca bu sünnet düğünü değil oğlum. Kirven seni yakalayana kadar aynı kostümde gezmek zorunda değilsin. Öğretmediler mi lan sana bunları? Anan baban yok mu lan senin?
Yok abi orada. Şaka şaka. <laughs> Şaka şaka.
Sen... Sünnetin var mı lan senin?
Yok abi kesin yoktur.
Özür.
Abi sen beni yanlış anladın ya.
Sen belanız.
Oğlum ilk defa böyle şeyler senin başına geliyor ya. Senin kaderin bu abi. Kaderin bunun üzerine kurulu senin.
Daha daha dünya gibi yemedim ben. Dünyasını bulamıyorum. Dünya rezil olmayayım. Arkadan bakan yılan belli oluyor.
Nazar çıktı nazar. İyi oldu. Oturun lan. Ne bakıyorsunuz? Oturun. Münir bir şarkı söyle oğlum ama şöyle içli bir şarkı olsun. Madem ömrümün yedisi, günün anlam ve önemini de gözet.
Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar. Başucumda yedi verenler ah, aşıklar koklasınlar.
Sus lan! Duygusuz pezevenk! Sanki boş akbil basıyor, çıkan sese bak. Böyle şarkı mı söylenir lan? Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar.
Başucumda biter yedi verenler ah.
Aşıklar koklasınlar.
Lan bir sus!
Ne yapacağız bir söyleyin bakayım. Yarın vizyona giriyor filmimiz. Luna Park'a falan gidelim. Şımartalım kendimizi. Çarpışan balerine binelim lan.
Süper fikir lan. Dönün arabalara da bineriz. Pamuk şeker de yeriz. Hatta Luna Park kalecisine penaltı bile çekeriz Ahmet. He? Tövbe tövbe. Hadi ben sete kaçtım.
Gitti ya lan.
Ahmet kardeşim ben de gideyim biraz sevgilimle zaman geçireyim. Vallahi bak ayıp kızcağıza. Sen de içip içip sapıtma. Ondan sonra gecenin bir yarısı beni arıyorsun. İçince senin aklına niye ben geliyorum lan? He? İşkembe çorbası mıyım oğlum ben senin zihninde?
Oğlum Feride'yi arıyorum arıyorum açmıyor. Evde de yok herhalde. Bu aralar biraz içkiye abanmış olabilirim evet.
Feride burada lan. Yemin ederim burada kokusunu alıyorum.
Destur köpek! Doğru konuş!
Vallahi bak burada. Yemin ederim burada bak lan. Bak bu koltuğa oturmuş. Bacak bacak üzerine atmış. Hafif aralamış.
Oh. Daha sonra oradan kalkmış. Buraya gelmiş, zile basmış, merdivenlerden yukarıya çıkmış. Yeni duş almış. Üzerine rahat bir şeyler giymiş. Krem de sürmemiş. Yemin ederim teninin kokusunu alıyorum. Vallahi Feride burada bak, benim burnum asla yanılmaz.
Senin ben burnuna sokayım yavşak.
Lan lan lan!
Ahmet, ben burada kalıyorum da evi boşalttım.
Efendim Feride. Ama sen benim... Arıyorum açmıyorsun, geride dönmüyorsun. Sen niye söylemiyorsun yavrucuğum burada olduğunu bize?
Ben biliyordum. Oğlum göt kadar otel. Helaya çıktığımda gördüm. Ama söyleyemedim kardeşim.
Ama...
Mesut da kesin biliyordur. Otele girişini o yapmıştır.
Feride ya.
Rüstem abinin bilmemesi gibi bir ihtimal yok illaki.
Lan tamam ihtiyar. Git nereye gidiyorsan git. Sevgilinle mi gidiyorsun? Nereye gidiyorsan git. Kırkına dört kaldı. Yaptın yaptın. Hadi yavrum.
O zaman ben gideyim.
Lan yürü git. Ulan pislik in lan aşağı in. İn gel yanıma buraya. Gel buraya gel. Feride konuşmamız lazım. Baş başa.
Tamam. O zaman öğlenleri buluştuğumuz kafede buluşuruz bir saat sonra.
Tamam. Münir hadi gidiyoruz oğlum. Hadi. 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 Hadi lan.
Beni de bir taksi durağına bırakıver kardeşim be. Bu niye geliyor lan?
Götürüp hizbe bir yere bırakacağım kardeşim. Yürüye yürüye artık döner şehre birkaç haftada. <laughs> Kurda kuşa yem olmazsa.
Ahmet ne diyeceğim ya, sen bu Feride olayını, onu, onu çok şey yapma istersen, üzerine düşme ya. Ha?
Birkaç planım var kardeşim. Ama öyle mehteranlı falan değil.
Ne yapacaksın lan?
Birkaç farklı yolla da olsa ona sadece ve sadece seni seviyorum diyeceğim kardeşim.
Ahmet, ben de geleyim mi lan?
Hı.
Çalıştır arabayı, arabayı çalıştır.
Alo.
Feride, geldin mi?
Geldim.
Ben biraz geç geliyorum. Sen siparişini ver.
Tamam. Ama çok geç kalma, tamam mı? Pardon, bakar mısınız? Bir menü alabilir miyim? Teşekkürler. Pardon, bakar mısınız?
Hop. Hoş geldin dünya güzeli. Ne yiyorsun, ne içiyorsun?
Ahmet bu ne? Ben sevmiyorum böyle şeyleri biliyorsun. Ya Ahmet utandırıyorsun beni, birileri görecek.
Görseler ne olacak lan? Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim.
Ahmet ne olur başlama yine.
Ya tamam bak bu sefer farklı. Tamam biz birbirimizi bir şey yapamıyoruz, hani bir araya gelemiyoruz. Sen gidiyorsun, aramıza ülkeler girecek. Ben sokakta kedi köpek göreceğim, sen kanguru. Olabilir. Tamam. Da bazı şeyleri değiştirmeyecek bu, gerçekleri değiştirmeyecek Feride. Ben seni yine seveceğim.
Ahmet, sen bir iki gün kendini kötü hissedeceksin. Sonra bar, pavyon, kerhane gezmeye başlayacaksın. Bir anda unutacaksın beni. Ahmet, bitecek. Biter.
Küçük tüp mü lan bu ne? Bitecek, bitecek, bitecek. Allah Allah. Bazı şeyler değişmez Feride. Atmosferdeki oksijen oranı değişebilir mi? Değişmez. Yer çekimin kuvveti tamam mı lan ben sıkıldım, çekmiyorum artık diyebilir mi? Diyemez. Ama midem bulandı, başım döndü, dönmüyorum lan artık diyebilir mi dünya? Diyemez. Bazı şeyler değişmeyecek. O zaman bırak bari seni sevdiğimi söyleyebileyim ya.
Ya söyle, sana engel olan mı var?
Peki. Seni. Seni.
Feride!
Bu kim lan? Oğlum ne Feride'si? Ben söyleyeceğim Feride'yi ya. Bana bak. Bunu çıkartın gruptan, parasını marasını vermem ben bunlara. Yürü git lan. Tekrar. Seni. Seviyorum. Seni. Seviyorum. Feride. Feride. Bu daha başlangıç Feridem. Sana seni seviyorum demek kadar güzel bir şey yok bu dünyada. Muhtemelen son kez söylüyorum. Garson!
E bir şey yemedik ki, ne hesabı?
Sen gelmeden parçaladım ben bir şeyler. Hop. <laughs> Allah bereketli hesapmış olsun.
Ben mi ödeyeyim?
Allah ben ödeyeyim diyeceğim ama yani teknik olarak imkansız. Hani bir yolunu bulup öderim derim ama o zaman da haber olur.
Benim yanımda da bu kadar yok. Ne yapsak? Birinden borç mu alsak?
Yok mu başka bir kız arkadaşın daha? Getir onu da ortak ödeyin. Vallahi bak çağır kızım, yok mu kız arkadaş? Ee, pardon. Ee, ne diyorum lan ben? O senden önceydi. Üniversitedeydi. Hadi gidelim.
Nereye?
Hadi gel. Nereye diye sorma.
Nereye be?
Yürü.
Ya ben pek bilmiyorum bu işleri ya. Yani bu sevgili olayları falan bana bir böyle bir garip geliyor. Hani birinin beni sevebilme ihtimaline de alışamamış olabilirim. Ben kendimi sevmiyorum ki. Ayna karşısında kendine beddua eden insandım ben ya.
Bırak artık kendine haksızlık etmeyi Pınar. Yeterince yapmışsın zaten şimdiye kadar. Sen sanki beni ilişkiler konusunda çok mütehassıs bir adam mı zannediyorsun? Eski sevgilinden ayrıldıktan sonra kızcağıza ben ne diye mesaj yazdım biliyor musun muhabbet olsun diye? Hayırlı cumalar.
Yapma.
Evet, madem ilgini çekti ben sana daha enteresanından bahsedeyim. Geçen bayram anamdan babamdan önce ben bu kızcağızı aradım, bayramını kutladım. Hem de S M S'le. Sempatik olsun diye de ne yazdım biliyor musun?
Ne yazdın?
Hayvanın dilini ve beynini bana saklayın. Dili yiyen dilli, beyni yiyen akıllı olurmuş yazdım.
Yazma.
Yazdım. O ne yazdı biliyor musun? Biz de sana hayvanın en mütehassıs yerini ayırdık. Yani billurlarını. Etkisi varsa ihtiyacın büyük yazmış. Hatta büyük kelimesini büyük harflerle yazmış. En çok o koydu ya.
Çay kahve bir şeyler mi içsek ya?
Ama işte Pınar konuyu değiştirince onaylamış gibi oluyorsun. Ne alakası var desene ya. Billur yemeğe senin ne ihtiyacın var desene. Hiç olmazsa aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz desene Pınar ya.
Ya işte ben beceremiyorsam demek ki bu işleri.
Aynen Max Payne. Ne yapacağız biz seninle? Pınar!
Buradayım burada. Şaka yaptım. Korktun değil mi? Korktun, korktun. Ha?
He Pınar he. Korktum. Hareketlere bak ya. Sanki askerlik arkadaşım. Devre ne yapıyor? Nasıl gidiyor? Ne oldu? Mutlu oldun mu? Bu mu yani?
Yani birinin böyle benim için korkması ne bileyim. Şaka lan şaka. Ama abarttın sen de ha. Yok daha neler yani. Ya niye gerginsin ki sen bu kadar? Birazcık gülümse. Azıcık. Bak buradan. Biraz gülümse buradan. Ne? Yukarı. Yukarı. Ha?
Ahmet bizim ne işimiz var kitapçıda? Ya bak burası ciddi bir yer. Sululuk yapmayacaksın değil mi?
Aşk olsun Feride ya. Aa, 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 aşk olsun Feride ya. Kitabın yok satıyormuş.
Bu ne be?
Seni seviyorum. Hmm, etkileyici bir giriş cümlesi. Hı hı, seni seviyorum. Etkileyici bir final cümlesi. Bir de ortalara bakalım. Allah Allah. Hep aynı şey yazıyor Feride.
Ahmet işin gücün yok. Bunlarla mı uğraştın Allah aşkına?
Daha neler yapacağım? Al. Ne yapıyorsun oğlum? Koysana kitabı yerine.
Sana ne be? Alıyorum ben bu kitabı.
Neyi alıyorsun oğlum? Satılık değil o. Koy lan kitabı yerine.
Benim kız arkadaşımın adı da Feride. Kız arkadaşım var benim. Var evet. Evet ilk. Sevişmedik henüz.
Yazık. Yavrum bak ben buraya eşek yüküyle prodüksiyon yaptım. Tamam mı? Eğer ben sevaba girmek isteseydim buraya musluk yaptırırdım. Ver lan bunu. Git buradan.
Abi Elif Şafak'ın kitapları nerede acaba ya?
Maalesef her yerde canım. Her yerde bakabilirsin.
Peki abi.
Tipini siktiğim. Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Feride Gansız'ı ülke tabiplerine kazandırma şenliklerine. Yürü.
Ahmet nereden çıktı şimdi bu?
Yavrum sen köşede değilsin, geç öbür tarafa, beri tarafa geç.
Hani sen bana beni sevdiğini söyleyecektin? Bak yine kontrolden çıktın ha.
Ne ilgisi var be yavrum ya? Ben de onun için uğraşıyorum. Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. Keşke yukarıdan görsen kermesi ha. Yat! Sen niye yatıyorsun kızım? Dur lan dur. Açık hava fobisi var bende. Ben öyle yapamam ortalıkta. Manyak mısın ya? Ferideciğim bu görmüş olduğum bütün ağaçların üzerinde güvenlik kameraları var. Emniyetten rica edeceğim artık. Ödemeli olarak sana kargoyla gönderteceğim. Dünyanın öbür ucundasın ya, oradan bakarsın görüntülere. Dünya güzeli.
Ben dünya güzeli falan değilim Ahmet.
Gönül kimi sevdiyse dünya güzeli odur derler.
Kimler?
Turgutlar, Edipler, Behçetler, Özdemirler, Mahsuniler, Veyseller. Ama inan bana dünya güzeli hepsi güvenilir abiler.
Ahmet, ben gidiyorum.
Diyemedim yala.
Yürü git lan, yürü git lan.